Selamlar. Steam'in yani neydi? Son kale. Steam'in de yıkılışının bir nevi artık resmi. Yani Arjantin ve Türkiye için yirmi Kasım'dan itibaren U S D fiyatlandırması yapıyorlarmış. Hani <clears throat> ki yani neydi? Neden şimdi diye de adamlar zaten yazmış burada. Şöyle yakınlaşıp. Türkiye'de son yıllarda yaşanan döviz kurlarının dalgalanması oyun geliştiricinin oyuncu uygun fiyatları seçmesini ve güncel tutmasını zorlaştırdı. Geliştiricilerle buluşmamız, yuvarlak masa sohbetlerimizde bunu yüksek sesle ve net bir şekilde duyduk. Ancak sürekli döviz dalgalanmaları, ücretler, vergiler ve lojistik sorunlar, lojistik ne alakaysa sanki bana oradan buraya elinde getiriyor oyunu. Nedeniyle bu ülkelerde, bölgelerde Steam ödeme yöntemlerini çalışır durumda tutmakta zorluk yaşadık. Arjantin ve Türkiye'nin Steam müşterileri için oyunları A B D dolar cinsinden fiyatlandırmak, oyuncuları ve ortaklar için daha fazla istikrar ve tutarlılık sağlamamıza yardımcı olurken aynı zamanda ülke, bölgedeki Steam kullanıcılara çeşitli ödeme yöntemleri sunmaya devam etmeyi sağlayacağız. Birincisi, sen hani beni düşünüyorsan A B D dolarından yaparsan zaten bu yani girer. Başka tabiri yok yani. Dolar bugün otuz lira oluyor, öbür otuz beş olur, öbür gün bakarsın otuza düşer. Neymiş? Arjantin pesosu ya veya Türk lirası Steam cüzdan bakiyeme ne olacak? Kasım itibariyle cüzdandaki tüm bakiye o gün döviz kuru üzerinden U S D'ye çevrilecek. Latin ne? Fiyatlandırmasına dahil olan ülkeler için ne oluyor? Latin Amerika ile Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki yirmi beş ülke ilk kez bölgelendirilmiş A B D doları fiyatlandırması alacak. Aşağıdaki listede yer alan bazı ülkeler bölge bölgeler bu değişiklikten önce oyunların geliştirici tarafından Steam'in nasıl fiyatlandırıldığına bağlı olarak fiyatlandırmada artış görebilir ve diğer fiyatlandırmalara düşüş görebilir. İşlemler ne olacak? İleriye dönük olarak oyun içi işlemler bu yeni LATAM, U S D ve MENA U S D fiyatlarına bölgelerinde varsayılan U S D cinsinden işlem görecek. Yani pesos veya Türk lirası cinsinden aktif bir aboneliği olan ve herhangi bir müşteri aktif abonelik döneminiz ardından aboneliğin otomatik olarak sona erdiğini görecektir. Steam'deki yeni U S D abonelik yöntemi sayfasından yeniden abone olabilirsiniz. Bu sayfaya Steam işlemcisinin sağ üst köşesindeki vesaire vesaire. De hani LATAM U S D bölgesi, MENA U S D bölgesi. Biz Biz MENA. MENA'da mıyız? Evet. Orta Doğu olarak. Bahreyn, Mısır, Irak, Ürdün, Lübnan, Ümman, Filistin, Yemen, Türkiye olarak yani bu Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Geçmiş olsun. Hani YouTube'da gördüğüm birkaç tane şeyde son kalede yıkıldım falan lafları harbiden doğru moda geçti yani. Yani başka şeyler bulayım dedim de hani bu yayıncıların falan paylaştığı, herkes de aynı şeyi paylaşıyor zaten. Panik yok demiş ama Türkiye'de on dolar olabilecek, sadece işleyen para birimi dolar olacak. Eskiden Steam kuru geriden takip ettiği için evet ciddi bir zam olacak ancak fiyatlar yerleştirilmiş olacak. Yerelleştirilmiş, yerleştirilmiş değil, <laughs> yerelleştirilmiş olacak. Ama yani yerleştirilmiş olacak. Bence sağlam şekilde. Yani tamam hani onları bulamadım da yani söylüyorlar işte şey olarak nasıl diyeyim? Yani mesela yetmiş dolar olan bir oyunu otuz dolar yapın diyecekmiş, yirmi beş dolar yapın diyecekmiş Steam demiş ya da işte. Ama yani, yani bence kısacası yirmi Kasım'a kadar almayı düşündüğünüz oyunları indirimler görüyorsanız çatırt yapıştıracağım. Başka çaresi yok hani. Yani kurtulamazsın yoksa hani yani ben mesela yıl sonunu düşünüyordum. Yani yıl sonu alırım diye düşünüyordum. Ama yok, olmayacakmış, o anlaşıldı. Neyse öyle işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.